Merhabalar, ben Yusuf. Yelken Arası'na hoş geldiniz. Tekne almak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Kağıt üzerinde çok güzel gözüken tekne senin bütçeni ve zamanını gereğinden fazla yorabilir. Bugün tekne alırken yapılması gereken işlemlerden, kendi tecrübelerimden ve hatalardan bahsedeceğim. Bütçelendirme yaparken sadece teknenin fiyatı aklına gelmesin. Çünkü bir sürü masrafları var öngörülen. Bunlardan başlıcaları yıllık marina masrafı, sigorta masrafı, motor bakım masrafı, yelkenli tekneniz eğer yelken masrafları başlıca önemli kalemlerdir. Türkiye'de tekne alırken genelde tekne fiyatına bakılarak tekne alınıyor. Bu zamanla tekneyi kullanamayacak, hatta tekneyi satacak hale getirmiş oluyorsunuz. Çünkü teknenin fiyatına bakarak ve öngörülemeyen masrafları düşünmeyerek teknenizi satın alıyorsunuz. iki bin yirmi beş yıllık masraflar adı altında videomuzu paylaşmıştım sizlerle. O içerikten izleyerek de masrafları görebilirsiniz. Ve şimdi iki bin yirmi altı yılı geliyor. Masraflarımızı tekrar güncelleyip sizinle paylaşacağım. Öncelikle bir anlaşalım. Teknelerde hiçbir zaman sürpriz masraflar yoktur. Öngörülememiş masraflar vardır. İlk tekne aldığın zaman ilk yıl şokunu illaki yaşayacaksın. Çünkü bütçeni yüzde on beş yüzde yirmi kadar masrafların artacaktır. Bunu ilk önce cebimize koymamız gerekiyor. Yeni bir tekne aldığında ilk yıl şokunu yaşadığında masrafları şunlar olabilir. Yağmur yağdığında teknemizin hatch'inden veyahut da lumbozlarından su girişi olabilir. Bunun çevresine sigara ile kapatmamız gerekebilir. Bu biraz daha uygun maliyetli bir bütçedir. Yelken maliyetleri, yelkenleri size küçük geldiyse e, büyütebilirsiniz. Hatta büyük geldiyse küçültebilirsiniz. Bu da büyük bir maliyettir. Aküleriniz yetersiz olduğunu düşünüyorsanız akülerinizi büyütebilirsiniz. Eğer teknemizde manuel vinç varsa elektrikli vinçe geçiş yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi şahsi tercihinizdir. En son olarak da tentenimizin size uygun olmadığını düşünüyorsanız bunun değişikliğini yapabilirsiniz. Bunlar öngörülemeyen masraflardan birkaçıdır. Eğer ikinci el bir tekne alıyorsanız bunların zaten ilk şoku yaşanmış olur ve çoğu kişiler, tekne sahipleri bunların onarımları, bakımları ve değişikliklerini yapmış olur. Siz minimal bir oranda değişiklik yaparsınız. Bu da size maddi olarak bir avantaj sağlar. Tekne boyutu kullanımına uygun değilse en sevdiğin hobiyi eziyete dönüştürebilirsin. Hemen bir hatırlatma yapayım. Tekne boyutu büyüdükçe hem masrafı hem stresi artacaktır. Teknenin boyutu ne kadar büyüdükçe kullanım süreci de sana bağlı olaraktan değişiyor. Asıl buradaki senin tercihin ne? Onu konuşalım.
Kaç kişiyle seyir yapacaksın? Tek başına seyir mi yapacaksın? Tek başına yelken mi açacaksın? Günlük geziler mi yapacaksın? Uzun geziler mi yapacaksın? Motorunu daha mı çok kullanacaksın? Yelken performansın mı senin için daha önemli? Hız mı? Keyif mi? Bunların hepsi senin için ayrı ayrı parametreler aslında. Öncelikle teknede yaşamayı düşünüyor musunuz? En önemli sorulardan bir tanesi aslında bu. Evren abiyle yapmış olduğumuz videoyu izleyebilirsiniz. üç buçuk sene teknede yaşamışlığı var. Kendisi yaşamak için nasıl bir tekne seçtiği ve bununla alakalı nasıl bir süreç yaşadığını bizlere anlattı. Bunu izleyebilirsiniz. Yani yelken tekne alırken dikkat etmen gereken şeylerden bir tanesi de motorun ve yelkenin durumları aslında. Bu genelde sıfır teknelerde e, motorda herhangi bir problem olmaz. Yelkende de sıkıntı çıkmıyor genelde. Sadece üretimsel bir hata varsa onun geri dönüşümü ve hatta recut dediğimiz e, düzeltme kesimleriyle beraber yelkenlerimiz normal hale gelebilir. Ama ikinci el bir tekne alıyorsak e, motorun durumuna ve yelkenlerin durumuna bakmakta fayda var tabii ki de. E, motorda bakılacak yerlerden başlıcaları motor saatinin doğru olup olmaması, motorun çalıştırdığımızdaki sesi çok önemli. Egzozdan çıkan dumanın rengi ve tahliye sisteminin doğru çalışması. Yani su soğutma sistemli olacağından dolayı makinelerimiz egzoz çıkışındaki suyun düzenli akması gerekiyor. E, Impeller, kayış ve diğer iç diyaframların doğru çalışması gerekiyor. Bu tamamen zaten su akışıyla beraber kendini gösterir. Motorun yağının, e, suyunun düzgün ve e, yeterli seviyede olması dikkat edilmesi gereken şeylerden birkaçıdır. Pervane sisteminin e, şaft mı, sail drive olması bunlar önemlidir ama tekneyi karaya aldığımız zaman kontrol edeceğimiz etkenlerden bir tanesidir. Yelken kısmına gelirsek eğer, buradaki ana yelken ve hatta Genoa'da kullandığımız yelkenlerinin sağlamlığı önemli. Yelkenlerin yırtık olmaması gerekiyor ve daha önce tamir edilirse bu tamir yerlerinin nerelerden olduğuna bakmamız lazım. Halatların kondisyonu çok önemli. Halatın nerede kullanıldığı ve nasıl kullanıldığı bilmemiz gerekiyor. Vinçlerin sesleri aslında bize çoğu şeyi anlatıyor. İlk bindiğinizde vinçleri kendi elinizle ve hatta vinç koluyla döndürdüğünüzde böyle yüksek hacimli bir ses duyuyorsanız, böyle gır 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 bir ses duyuyorsanız burada bir sıkıntılı bir durum vardır. Vinç bakımını yaptırmanız gerekiyor. Bu size her şeyi anlatır zaten. E, arma kontrolü bence en önemlisi. Elinize gelip tellere şöyle bir esnettiğinizde direkt de bir esneme, oynama, bir e, sıkıntılı bir şey görürseniz bunu da onarmanız veyahut da ayar yapmanız gereklidir. Evet, survey sistemi tamamen ev veyahut da araba aldığınızda yapmış olduğunuz ekspertiz gibi düşünmelisiniz. E, bence bu çok önemli bir süreçtir. Teknenizdeki sizin görmediğiniz, hatta tekneye gelen arkadaşınızın görmediği işlemlerin bütün sıkıntıları size raporlar ve böylece kafanızdaki problemler ortadan kalkmış olur ve sigorta bunu tamamen sizden talep eder ve teknenin bakım süreçlerini ve hatta daha önce yaşanmış durumları size anlatır ve bu sürede de içiniz daha rahat etmiş olur. Survey yaptırmanız size artı olarak da pazarlık sürecinde yardımcı olur. Survey'den sonra pazarlık yapmak en önemlisidir. Bunu dikkat edin.
Sırf fiyatı uygun diye büyük tekne almak bence yapılan büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü sana uygun olmayan bir tekneyi kendine almış olabilirsin. Yani şöyle düşünelim, büyük beden pantolonu satın almak gibi düşün. Survey, e, yani arabayı satarken hatta alırken survey yaptırmadığın, yani daha doğrusu ekspertiz yaptırmadığınızdan bir sürü sıkıntılar çıkabilir ve e, bunun sonucunda bütün masraflar sizin tarafınızdan karşılanması gerekiyor. Survey yaptırmak önemli çünkü sigorta da size bunu zaten soracaktır. Kullanım amacına bakmadan tekne satın almak senin için e, doğru olmayabilir. Sen günlük geziler yapmak istersin ama bir anda kendini yarış teknesine veyahut da okyanus geçişi yapmakta olan tekneyi satın almış olursun. Bu senin için uygun olmayan bir tekne ve büyük masraf kapısıdır. Bir sonraki satışta uygun tekneyi almak için daha yüksek bedeller ödeyeceksin. Yıllık masrafları hafife almak büyük bir hayal kırıklığı olur sizin için. Çünkü ya ben bunu öyle öngörememiştim falan dersin. Aslında öyle bir şey yok. Tamamen cebinden çıkacak fazla para demektir. Her zaman yıllık masrafı en öne almamız gerekiyor. İlk tekneyi hayalindeki model olarak seçmeye çalışırsan bence bir hata yaparsın. Çünkü ilk teknen senin için ilk adım olacaktır ve adım atarken illaki düşeriz ve biz de denize çıkarken illaki yan tekneye sürteceğiz, bir yere dokunacağız. Bu bizim için farklı bir süreçlerden geçmiş olacak. O yüzden ilk tekne bizim eğitim teknemiz olacak. Öğreneceğiz. Sonra hayalimiz tekneyi zaten her türlü kendimiz alırız. Tekne almak muhteşem bir yolculuktur aslında ama yanlış tekneyi almak pahalı bir hobiyi tamamen bitirmektir. Bu sizi her zaman negatif olarak sizi mutsuz eder. Bu videoda anlattıklarımı checklist olarak kullanabilirsin ve yorumlarda veyahut da Instagram sayfamdan bana bunları yollarsan birlikte değerlendirebiliriz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.